Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Aryıldız'ın dokuz parça döküm tenceresini getirdim. Sizin de gördüğünüz gibi tencerelerimizin çok şık bir görüntüsü var. Tencerelerimiz ile mükemmel sonuçlara hazır olun. Materyalinin kalın olması sayesinde ısıyı uzun süre tutan döküm yüzeyi her noktadan eşit ısıya ulaşır. Böylece kusursuz pişirme sonuçları sağlar. Tencereler yüksek yüzey sıcaklığında haşlama için uygun olduğu kadar geleneksel kısık ateşte pişirme için de oldukça etkili sonuçlar sağlar. Kullanılan kaplaması sayesinde bulaşık makinesinde de yıkanabiliyor. Ürünümüz uzun ömürlü ve çevre dostudur. Isıyı uzun süre muhafaza ettiği için enerji tasarrufu da yapmış oluyorsunuz. İndüksiyon dahil tüm ocak tiplerine uygun olan ürünümüz ile hiçbir şekilde sorun yaşamayacaksınız. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.